Yasayı uygula, kadını yaşat. Aile değil kadınız, isyandayız.
Öfkeliyiz, isyandayız. Mersin'de dün erkek şiddeti bir kız kardeşimizi daha aramızdan aldı. Fatma Özel ve anne babası Darısekisi mahallesinde boşanma aşamasında olduğu Musa Özel tarafından öldürüldü. Katilin tek başına olmadığını biliyoruz. Kadın düşmanı politikalarınızdan, erkek adalet ve erkek devletten cesaret alan erkek failler kadınları katletmeye devam ediyor. Bugün kazanılmış haklarımıza saldıranlar, kutsal aile yalanlarıyla boşanmayı engelleyenler ve cezasızlık politikalarını uygulayanlar bu cinayetlerin failidir.
9. Yargı paketindeki hayvan katliamı maddesi komisyondayken AKP Konya Milletvekili Mehmet Baykam bir kadının hayvan katliamı ile ilgili kendisini aradığını ve bunu duyduğunda kadına sizin gibilerin uyutulması için çözüm bulmamız gerekiyor dediğini söyledi. Her gün kadınların katledilmesinin sorumlusu olan bu iktidar sokaktaki dostlarımızın katledilmesinin önünü açarken yine kadınlara saldırıyor. Açık ve nettir ki bu düzen kadınların, hayvanların ve doğanın katilidir. Bir haftada 10 kadının öldürülmesinin ardından Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün kapısına dayanalı daha bir ay oldu. Bu bir ayda erkek şiddeti hız kesmedi. Çünkü iktidar kendi bekası uğruna aileyi kadınların yaşam hakkının önüne koyuyor. Çünkü kendi yarattığı yoksulluğu yönetmek için aileye ihtiyaç duyuyor. Çünkü aile demek kadınlar üzerinden karşılığı ödenmeyen kocaman bir emek demek. Hayatlarımızı ailenize, hayatlarımızı iktidarınıza feda etmiyoruz. Katledilen kız kardeşlerimizin faili sizsiniz. En çok öldürüldüğümüz yer olan bizi kapatmaya çalıştığınız aileyi kutsayarak, boşanmaları engelleyerek hayatlarımıza kastetmekten derhal vazgeçin, katliamları durdurun. Kadın düşmanlığının ve erkek şiddetinin son bulması için bir gecede çıktığınız gibi İstanbul Sözleşmesi'ne aynı hızla geri dönün. 62-84'ü etkin uygulayın ve 9. yargı paketini derhal geri çekin. Ne hayatlarımız ne haklarımız pazarlık konusu değildir. Ne hayatlarımızdan ne de haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Kutsal ailenize de kadın düşmanı politikalarınıza da boyun eğmeyeceğiz. Katlettiğiniz kız kardeşlerimizin isyanıyla yaşamlarımız için mücadele etmeye devam edeceğiz. Yaşasın feminist mücadelemiz, yaşasın kadın dayanışması. Mersin Kadın Platformu.
Yaşasın feminist mücadelemiz! Yaşasın feminist mücadelemiz!